Evet, geldik burada da sıramızın sonuna dokuduk. Şimdi buradaki küçültmeyi aynı buraya da yapacağız. Burada da lacivert kırmızıya kadar yaptık. 2 mavi, 3 siyah, 2 mavi alalım. Yanlardaki lacivertleri boş bırakıp kırmızıların üstünden hepsinden geçiyoruz. Yani şu yanlardaki bir tane boncuk kısmını boş geçiyoruz. Burada 2 siyah, 1 beyaz, 2 siyah alalım. İlerletelim. Şimdi burası 9, 7, 5 oldu. 3, 1 diye gidecek arkadaşlar. Kenarlardan 2 tane küçülterek, eksilterek 1'e kadar ulaşacağız. Bu tek sayılar için. Çift sayılar için mesela 10'lu 10, 8, 6, 4, 2. Sonuncu yani şuradaki bir tane değil de çift sayılarda 2 tane ile bitiyor. Bunun da bilgisini verdikten sonra devam edelim. Bir beyaz, bir kırmızı, bir beyaz aldım. Bir önceki sıramız 5 idi. Şimdi 3 boncuk aldım. Hepsinden geçiyorum. Şimdi üçü de 1'e düşecek. Bir tane beyaz aldım. İlerletiyorum. Evet, şimdi çekiyoruz kenarları. Tırnağımızla boncuklarımızı ilerletiyoruz biraz. Çok değil. Çünkü potluk oluyor bu defa. Üst üste biniyor. Bunu istemeyiz. Hafif ittiriyoruz. Boşluk görünmeyecek şekilde. Aynı oraya yaptığımız gibi buraya da 5 kere düğüm atıyoruz. Tabii ben abartıyorum arkadaşlar. Normalde 1-2 kere düğüm atıyorlar. Ben biraz garanticiyim. Sonuçta ömürlük olsun istiyorum bir ürün. Buraya emin olana kadar düğüm atıyoruz. Bir kere daha atacağım. Gördüğünüz gibi ortadan başladık. İpimizin yarısını bir orta için, kenar için kullandık. Yarısını diğer kenar için. Böylelikle ipimiz tükenmedi.
Şimdi arkadaşlar dokumamız bitti. Ne yapacağız? Kenarlardan keselim. Burayı da keselim. Hiç korkmayın arkadaşlar. Normal. Şu çivinin dibinden keselim. Burada üzerine bir ağırlık koyacağım. Örme işlemine geçeceğim. Nasıl? Herhangi bir ağırlığı koydum. 3 eşit parçaya ayırıyorum. Ve saç örgüsü gibi örmeye başlıyorum. Evet, şu kadar arkadaşlar, 3 parmak kadar ördüm. Buraya düğüm atacağım. Bu şekilde ve ördüğümün sonuna kadar düğümümü ilerletiyorum ve çekiyorum. Evet. Buradan şöyle ben tutuyorum. Ucunu kestiğim zaman burada bir püskül yapmış oluyorum. Püskülü çok uzun yapmayın. Hoş durmuyor. İpler az olduğu için daha tok durması daha güzel oluyor. Şu şekilde. Şimdi bakın burayı ördüm. Aynı işlemi bu taraf için de uygulayalım. 3 eşit parçaya ayırıyoruz ve sadece bir tarafa 4 tane oluyor. Geri ikisi üçerli ip olmuş oluyor. Buraya da oraya ördüğümüzün uzunluğunda örgü yapıyoruz.
Bir kişinin yardımıyla da yapabilirsiniz. Üzerine ağırlık koyup da yapabilirsiniz. Ben şu an videoda göstermek için böyle yaptım. Evet, ördük. Buraya da aynı oraya yaptığımız gibi düğüm atalım. Örgümüzün sonuna kadar çekelim ve burayı sıkı bir şekilde çekiyoruz. Evet. İsterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Nasıl böyle düğüm atarak, iki kere düğüm atarak kullanabilirsiniz bu şekilde. Ama böyle yapıldığı zaman bir zaman sonra burası gevşiyor ve açılıyor. O yüzden ben buraya ip ile klips yapacağım. Onu da gösteriyorum hemen size. Şimdi burada ipimize geçiyoruz. Bileklik ipi arkadaşlar. Makrome ipi de deniliyor. Bilekçilerden, pardon, boncukçulardan bileklik ipi demeniz yetiyor. Bu şekilde metre olarak da satılıyor. Bir bobin olarak da satılıyor. Şimdi burada ne kadar mezuramı alayım. Aslında kaba taslak ben gösteriyorum. Şöyle.
7.
Yok, 7 değil. Mezuram nerede benim? Evet, ölçeyim. Kaba taslak arkadaşlar bir 20 santim. Bakın şurada bir 20 santim kadar keselim. Şimdi burada ben kızımdan yardım alacağım tekrar. Siz de birinden yardım alabilirsiniz. Bu iki tarafı düz bir şekilde birbirine paralel olarak böyle tutmasını isteyeceğim. Evet, burada bakın ikisi paralel bir şekilde. Burada kestiğim ipimi aldım. Altından şöyle altından geçirdim. Biraz aşağıya tutar mısın? Heh. Şimdi altından geçirdim.
Buradaki ipimi bunun altından ve buradaki halkadan geçiriyorum. Bu şekilde çekiyorum. Şimdi buradaki ipimi biraz zor göstermem. Şimdi bakın. Buradaki ipimi bu şekilde attım. Pardon. Buradaki ipi bunun üstünden geçiriyorum ve halkanın da altından çıkıyorum. İçinden. Şimdi buradaki ipimi buraya attım. Burada kalan ipimi bunun altından, halkamın da içinden geçiriyorum. Bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan. Çok sıkı da yapmayalım, çok gevşek de yapmayalım. Tekrar iki kere daha yapalım. Bir kere daha yapacağım. 20 santim ipimizi bitene kadar bakın yaptım. Burada teşekkür ederim kızım.
Rica ederim.
Burada kestim, çakmağımı aldım. Kestiğim yeri yakıyorum, yapıştırıyorum. Bu tarafta bilekliğe başladığımda gündüzdü, şimdi akşam oldu. O yüzden flaşla çalışıyorum arkadaşlar. Biraz karanlık oldu video. Bakın bu şekilde rahatlıkla kullanabileceksiniz. Büyütüp küçültebileceksiniz. Gösterelim. Getir bakalım. Mesela bunu kızım yaptı. Kendi kafasından arkadaşlar, maşallah. Bu arada ikisi aynı uzunlukta, eşit yaptık. Sadece biri açıktı. Şöyle göstereyim. Bakın iki tane aynı bilekliğimiz olmuş oldu. Onu da göstereceğim. Bunu kızım kendi ismini yaptı. Kendi kafasından şablon çıkardı. Bu şekilde yaptı ve bunun ipi ince. Bu şekilde ördük. Bunu da aynen bu şekilde kapattık. Ve bileğine böyle çok tatlı bir bileklik olmuş oldu. Şöyle göstereyim son olarak. Arkası. Başka bir modelde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.